Supercell Make emz kostüm kampanyası için oylama başladı. beş gün on üç saat otuz bir dakika var. Sizler de girip oy kullanabilirsiniz. Kostümlere bakmadım. Şu an sizlerle beraber doğal bir tepki verebilmek için, doğal bir reaksiyon verebilmek için ben de şimdi sizlerle beraber bakacağım. Nasıl kostümler var bilmiyorum ama daha ben de giriş yapmadım. Oyumu kullanacağım. Oyumu kullanmadan önce de şöyle bir bakmam lazım. Emz için hangi kostümler var? Şimdi şöyle bir bakalım. Son finalistler bin oy almış gibi görünüyor ama gerçi bin oyun üzeri sanki yanlış hatırlamıyorsam e, görünmeyecekti diye e, biliyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne var burada? En yüksek notaları vurmayı başarır ve üç uçlu amplifikatörü ile amplifikatörü ile ne demekmiş amplifikatör, e, ismini de söyleyemiyorum, ilk defa duydum bunu. Hepsini öne çıkarır. Emz tenini kırmızıya boyamak için saatler harcıyor demiş. Şimdi şöyle bir bakalım kostümümüze. Şimdi iki boyutlu olduğu için buradan görebiliyoruz. E, bu kostüm nasıl sizce? Yani çok da fazla beğenilmiş aslında ama doğal olarak Brawl Stars Twitter hesabından, Türkiye Twitter hesabından da Popstar Emz şeklinde görünüyor ya. Abi bu kostüm evet şu an üç boyutlu oyunumuzun içerisinde hayal ettim de olabilir ama diğer kostümlere de bakmak istiyorum. Şöyle bir yenileyelim arkadaşlar sayfamızı. Ne kadar çok katılım var bilmiyorum ama oldukça fazla katılım olduğunu düşünüyorum şu an. Oo, yenileri geldi. Bir dakika. Bu neymiş abi? Şöyle bir bakalım. Bu yükselen pop idolü güvenilir mikrofon. Mikrofon anladınız mı? Anladık. Ve yıldız hoparlörü ile birlikte e, enerjik şarkıları sahneye getirmek için burada demiş. Ya arkadaşlar normal şartlarda Supercell Make e, kostümleri daha güzel olmuyor mu? Diğer Supercell Make kostümlerine de baktığımız zaman gerçekten çok güzel kostümler geliyor. Şu an bu kostüme bakıyoruz hemen. Şöyle bir kontrol edelim neler var. Aa bir dakika, bu iki şekilde mi? Abi bu burada tamam, bu rengi var. Ha burada farklı bir rengi var. Yani iki tane mi kostüm tası? Aa bir dakika, oyun içerisinde tepeden gö... Oo abi bir dakika. Bu olabilir. Evet. Bu olabilir ama bir önceki sanki biraz daha iyiydi bundan diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir... Oo, Rapçi Emz. Evet, Rapçi Emz kostümü var burada. Sahnedeki bir dakika, kim yapmış bunu? üç Nisan iki bin yirmi iki tarihinde e, burada K-pop figürü diye paylaşılmış. Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Yani üç boyutluları sanki biraz daha mı iyi görebiliyorduk? Sanki buradan bir karar veremedim ben ama bu kostüm de güzel bir kostüme benziyor. Şöyle bir bakalım bir dakika. Burada başka neler var? Aa bak burada. Aa bir dakika. Bu kostüm çok iyiymiş ya. Arkadaşlar Buzz'ın gözlüğü gibi bir gözlük var gözünde. Tam bir popstar. Bence bu güzelmiş ya. Ne kadar oy almış zaten, bini de geçmiş yani. Aha burada başka bir Emz. Süper İdol Emz mi? Nasıl ya?
Bir dakika, bu nasıl bir çok değişik bir kostüm olmuş. Emz'in dışında Emz'in idol, yani Emz'i mi idol almış bu? Nasıl bir şey? Bambaşka bir karakter gibi. Böyle bir karakteri nasıl e, buldunuz bilmiyorum ama bu nasıl acaba? Şöyle bir bakalım. E, bunlar da sanatçıları yapanlar. Yani bu tarz ilginç değişiklikler. Abi bu da çok oy almış. Gerçekten çok oy almış bu da. Yani bin oyu geçmiş en azından. Zıplayan örde... Aa bir dakika. Ve abi hepsine ya inanılmaz güzel şeyler geliyor. Hepsine tepkim bu şekilde oluyor. Aa şeklinde oluyor ama yapabilecek de bir şeyim yok. Ee, hepsi güzel yani. Ama Emz'e de yakışıyor ya kostümler. Oo, Star Park'ın ayrıntısı da orada güzel. Ayrıca bu W K B R L'nin biraz da logosuna da benziyor gibi yani sanki geldi. Bilmiyorum. Şimdi W K B R L dedik, Star Park dedik. Vallahi sen buradan aldın benim gönlümü şimdi. Şimdi ya öbür dünya dijital dünyaysa Emz artık Star Park'ın sanal idolü. Kesici sözleri düşmanlarını incit. Oo bak. Kesici sözleri düşmanlara zarar veriyor. Bak hasar verme şekli bence gayet güzel olmuş. Şöyle bir kontrol edelim. Arkadaşımız bu şekilde bir de çizimini atmış. Ya inanılmaz. Ben bu sanatçılara gerçekten saygı duyuyorum. Yani bu çizimi güzel olan insanlar gerçekten saygı duyduğum insanlar. Keşke benim de şöyle çizimim çok çok güzel olabilseydi diye düşünüyorum yani. Bak burada ilginç bir kostüm dikkatimi çekti. Özellikle şu kostüm gerçekten çok dikkatimi çekti. Sanki elinde böyle bir megafon var. Hayal ettim. Daha altını okumadım. Megafonla konuştukça hasar veriyor gibi. Çok güzel. Yani bunu bir kenara alalım. Bunu bir kenara alacağım ben. Emz en büyük tutkularından birini uygulamaya karar verdi. Müzik kendi şarkılarını bestelemeye ve söylemeye başlayarak çalışmalarının bir kısmını internete yükledi. Bir internet ünlüsü oldu her yerde. Özellikle Star Park'ta birçok hayranıyla. Açıklaması çok güzel. Sanatçıların isimlerini nereden görüyoruz bilmiyorum ama e, burada galiba sanatçımız. Gerçekten ben e, tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel şeyler gelecek. Özellikle Emz özelinde çok güzel kostümler gelecek diye düşünüyorum. Bu nedir? Ateşli Pop Emz. Bir dakika. Ateşli Pop. Oo, oyun içinde görünüşüne bakar mısınız? Ember gibi bir şey olmuş bu. Abi yani şu ana kadar baktığım, ben nasıl oy vereceğim ya? Kaç oy, her, her kaç tane oy hakkımız var acaba? Bilmiyorum ama e, bu da çok güzel ya. Hele şimdi şöyle oyun içerisinde görünür gibi tam böyle konsept inanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Yani gerçekten ama gerçekten çok güzel olmuş. Bilmiyorum artık nasıl yapacağımızı. Bu kostüm de inanılmaz. Hatta şöyle de bir bakalım. Evet, oyunumuzun içerisindeki bidonlar da vardı. Oradan da çok güzel kullanmış bu sanatçı arkadaşımız. Abi bakar mısın? Telefondaki Poco detayı ama bu kez pis Poco detayı gerçekten güzel. Şöyle kontrol ettiğimizde bakın telefon abi bu bu gerçekten benim şu ana kadarki favorim ya. Bu sanatçımız kim bilmiyorum ama Ateşli Pop Emz bu benim favorim. Yani kesinlikle bu benim favorim şu ana kadar.
E, muhtemelen bilmiyorum ama daha e, da güzel kostümler de görüyorum. Yani şu ana kadar oyum şuna, oyum şuna, oyum şuna diye geldik. Birçok oyumuz var normalde bakarsanız ama bu kostüm benim şu ana kadarki favorilerimden birisi oldu diyebilirim arkadaşlar. Bu kostüm gerçekten güzel. Ee, bu bir aklımda dursun. Şu an e, aklımızda bu, bu dursun. Başka neler var? Bir dakika şuna bakmak istiyorum. M Superstar. Aa bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir baktığımız zaman bu biraz evet ama az önce aa bir dakika. Şimdi buradan baktığımız zaman bu da güzel. Ya abi neye oy vereceğiz? Hangisine oy vereceğiz bilmiyoruz ki ya. Müthiş. Hepsi mükemmel. Yani Star e, Park Show'unda Superstar oldu diyor. M Star aa bak oyun içinde. Abi şuna bakar mısın? Yani inanılmaz. Yani bu kostümde ayakta alkışlanır, müthiş. Gerçekten şuna bakar mısınız ya? Sanki böyle Poco'ya da benzer gibi, çok güzel. Bu da çok güzel. Ben hangisine oy vereceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın buradaki görseli de kesinlikle hangisine oy... Aa bu ne? Bak bu da güzel bir şeye benziyor. Ama bu konseptte... Aa bir dakika, müzik sanatçısı diyor. Ama evet bir dakika. Bu e, güzel. Çok güzel ama biraz konsept dışı gibi olmuş sanki arkadaşlar bu. Bilmiyorum. E D M müzik sanatçısı. Ha E D M müzik. Bak benim il... Aa bak paçasındaki. Bak bak ayakkabısındaki detay var. Evet. İlginç. İlginç bir kostüm gerçekten. Oo buraya bir de Emz yazılmış. Ya ne kadar logo gibi tasarlamışlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Efsane olmuş tasarımlarda. Yani sizin bir favoriniz var mı bilmiyorum ama sizin favoriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Benim favorim neredeydi abi? Heh şuydu. Benim favorim buydu. Ben favori olarak bunu görüyorum artık. Bilmiyorum arkadaşlar. Bence e, kostümler gerçekten inanılmaz. E, bence bilmiyorum. Hatta vote <laughs> oy ver, oy ver diye. Yani sanatçılar gerçekten inanılmaz insanlar ya. Yani o kadar ince düşünüyorlar ki. Bilmiyorum. Ben de böyle bir kostüm tasarlayabilmeyi isterdim ama benim favorim şu ana kadar bu. Ama tabii ki videodan sonra daha da bir kontrol edeceğim. Daha sonra geleceğim, oyumu vereceğim arkadaşlar. Artık e, iyi olan kazansın ama şu kostümlerin arasından kötü bir kostümün gelme ihtimali sanki yok gibi yani. Çünkü hepsi inanılmaz güzel kostümler. Videomuza bir tane like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.